Evet, devam edeyiz. İsabeti tutturanlar. Bakkalın çocuğu Panos. Bulgar Patri'nin oğlu Dimitri. Sütçü Ramiz'in kızı Vahide.
Çok kısmetlisin sütçünün kızı.
Alex, bu Dimitri mi ne? Niçin bile suratsız, sinirli bir şey? Sen tanıyorsun da onun için sordum.
Tanıyım. Çocukluğunu bilirim.
Birinci atış. Bakkal Koço'nun çocuğu Panos.
Ama sonra ayrıldı yollarımız.
Öyle mi? Niçin?
Hazır.
Niçin? Ben barış dedim, o savaş.
1, 2, 3, ateş! İkinci atış. Bulgar Patri'nin çocuğu Dimitri. Hazır. 1, 2, 3, ateş! Üçüncü atış. Sütçü Ramiz'in kızı Vahide. Hazır. 1, 2,
Buraya kadar sütçünün kızı.
Görürüz nereye ka.
3, ateş! Evet millet, devam edeyiz. Son ateşler yapılacak. Oyunda kalanlar Sütçü Ramiz'in kızı Vahide ve Bulgar Petra'nın çocuğu Dimitri. Herkes teker teker atacak. Şaşıranlar kaybedecek, şaşırmayanlar altınları kazanacak.
Haydi ablam benim, arslan ablam.
İlk atışı Vahide yapıyor. Hazır.
Buraya kadar yeter sütçünün kızı.
Doğru değilsin. Na buraya ka.
Kes sen bu gürültüyü.
Kazandım. Vahide.
Yeter! Bir daha atacağız.
Olmaz.
Bir daha atacağız dedim.
Ne demek bir daha atacağız?
Onu ne duydum, bir daha atacağız onu ne dedim. Anlamay mısın?
Yenildin, uzatma.
Senin dilin çok uzadı ki, sütçünün kızı. İstemiyorsun kesem ha?
İleri gidiyorsun Dimitri, al voltanı.
Ne karışırsın sen Alex? Bu senin işin değil.
Dimitri, attırma tepemi, bilirsin şakam yok.
Bilirsin sen de. Benim de şakam yok. Ha?
Gel böyle konuşalım.
At silahını.
Zarife geç arkama.
Kimsin sen?
Kim olduğumu öğrenmeden dağıtırım beynini. Söyle atsın silahını.
At İvan. Tamam. Tamam.
Ramiz Efendi, iznin olur ise konuşacağım artık.
Sen konuşma.
Ramiz Aga, saygıyla bekleyeyim. Fakat önce ben konuşmak isteyim.
Sen de konuşma.
Ramiz Efendi, düğün için.
Ne düğünü be?
Ne düğün? Hatice'yle benim düğünüm.
Yok, bu iş böyle olmayacak.
Ramiz Aga! Allah'ın emri peygamberin kavliyle
Bağırma deli Hasan, bağırma.
kızın Hatice'yi kendime isteyim.
Ne diyorsun sen be?
İsteyim, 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 gene isteyim, gene kızın.
Size ne değilsin otur ya.
Konuşma.
Hasan, Hasan! Seni mum ederim, haberin olsun.
Hiçbir şey yapamazsın. Ramiz Aga, kızı bana verir misin? Verir misin? Bak gene isteyim, gene isteyim, gene isteyim.
Ya dur be!
Gene isteyim, gene isteyim.
Adam kızını bana verdi.
Bana verdin.
Nasıl sana verdi? Bana sözü verdi, bana verdi.
Bana verecek dedim.
Bana verdi neyim ben? Salak!
Ramiz Aga, benim sana karşı çok büyük hatalar ettim. Beni affet. Sana yanlış yaptım.
Fatma!
Ama ben kızın Hatice'yi seveyim. Üstelik bu kasaptan daha çok seveyim. Üstelik Hatice de beni seveyim. Ya!
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Fatma Hanım, bayram bahşişini almaya geldim.
Ramiz Efendi, bana bir sözün var idi, hatırlatırım.
Ramiz Aga, Ramiz Aga kızı bana verir misin?
Yahu adam Hatice'yi bana verdi.
Bana verecektim Ramiz Aga kızı.
Bana verdi.
Ramiz Aga bir kere daha söyle, kızı bana verir misin?
Bahşiş!
Yahu adam, sen bu kızı bana vermedin mi?
Bana verecek dedim. Bana.
Bana verdi neyim ben?
Yeter be! Kızı sana vermem.
Ah bana verin.
Sana da vermem.
Bahşiş!
Bakarsın şimdi bana, Hatice'yi kime vereyim?
Bahşiş!
Davulcuya vereyim.
Ana! Ne var? Baba.
Çıkayım gideyim uğrum eline aman aman.